Yeni videodan herkese selamlar. Yine güzel güneşli bir gün ama keyfimiz yok. Tekrar ülkemizin başı sağ olsun. Depremde hayatını kaybedenlere rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara da geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum. Bugün birkaç gündür böyle fırsat bulup yaptığım kolilerimizi yapmaya devam ediyorum. Bunlar deprem bölgesine gidecek. Sağ olsun Kanada'dan ismini vermek istemeyen bir arkadaşım bana da destek oluyor. Ben 50 koli yapacağım. Onun için de bir 15 koli hazırladım. Onları göndereceğiz. İsmini vermek istemedi ama ben ismini söylemek istiyorum. Soy ismini söylemeyeyim. İsmi Uğur. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çorbada onun da tuzu bulundu. Portakallarımızın tamamını topladık. Depomuza kaldırdık. Yaklaşık bir ton portakalımız var. İşte bir 10-12-15 kasa civarında da limonumuz var. Şimdi kolilerimi yapmaya devam ediyorum. Bitirdikten sonra belediye ile görüştüm. Gençlik Merkezi'nin bu konuda Köyceğiz Gençlik Merkezi'nin yardımları kabul ettiğini, daha sonra da ihtiyacı olanlara ulaştırdığını söylediler. Ben de gittim görüştüm kendileri, getirin biz ileteceğiz dediler. Ben de dolayısıyla kargo yerine şimdi Gençlik Merkezi'ne götürüp oradaki muhtemelen AFAD yetkilileri, buranın temsilcileri, onlar ilgileniyor ve koordinasyonunu sağlıyor. Ben onlara teslim edeceğim. Onlar da ihtiyacı olanlara gönderecek, dağıtacaklar. Hadi şunları bir bitireyim. Sonra benim arabam muhtemelen bunları almayacak. Yani muhtemelen değil, almayacak zaten. Dursun'u arayacağım. Onun aracıyla götürüp ihtiyaç sahiplerine teslim edeceğiz. Hadi bakalım. Evet, kutular hazır. Şimdi Dursun'u aradım. Dursun gelecek. Bunları beraber yükleyeceğiz. Götüreceğiz, teslim edeceğiz. Bu zamanda böyle hakikaten görülmemiş, daha doğrusu bizim neslin görmediği bu kadar şiddetli bir afetin yaralarını inşallah hep birlikte saracağız. Ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Eminim ki herkes de elinden geleni yapmaya çalışıyordur. Bir iki günde, bir haftada, 10 günde bitecek bir şey değil. Bu yardımlar muhtemelen uzun süreler devam edecek. Hem ben elimden geleni yapacağım hem de bütün insanlar eminim ki ellerinden geleni yapacaktır. Neyse şunları bir... Şimdi arkadaşlar Dursun'un işi çıkmış. Dolayısıyla ben arabayı götürüp Dursun'a bırakacağım. Dursun'un arabasını alacağım. Geleceğim. Kargoları götüreceğim. Başka yapacak bir şey yok çünkü. Şimdi gidip şu Dursun'un kamyoneti alalım. Çalıştı. Aferin sana.
Hoş bulduk. Burası Dursun'un çiftliği. Burası tavuk çiftliği. Burası koyunlarının yeriydi, kaldırdı. Şimdi oraya başka bir şeyler yapıyor. Şuraya da bir konteyner koydu. Arabası da burada. Şimdi alacağız.
Bak beni reklam ediyor arkadaşlar. Niye beni reklam ediyorsun arkadaş?
Ederim ben. O elindeki ne öyle?
Tırpan.
Çok korkutucu bir alet.
Deve kuşlar için ot biçiyoruz.
Yusuf abi merhaba. Nasılsın? Teşekkür ederim abi, sen? Ne otu biçiyorsunuz abi şimdi siz?
Abi deve kuşlar için yaban ot biçiyoruz.
Yabani ot. Ha tamam. Deve kuşlarına ot.
Aynen öyle abi. İneklere.
Vay be.
Mıstığa.
Mıstığa. Ha, evet.
Hepsi için ot biçiyoruz abi.
Bunlar da böyle Ankara'dan, Kayseri'den. Kayserili ama o da Ankara'dan gelme. Bu ikisi hemşire ayakları yapıyorlar bazen bana.
Ha.
<laughs> Ben de İstanbul'dan gelme.
<laughs> Sonuna kadar hemşeriyim. <laughs>
Neyse şu Dursun'un arabasını alalım. Yardım kolilerimizi teslim edelim. Dursun bu arada ben onu 2-3 sefer yapmak zorunda kalırdım. Hakikaten çok teşekkür ederim.
Abi hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Gerçi her zaman Dursun böyle, yani benim kendi kişisel işim olduğu zaman da ya koşar ya al git arabayı der ya başka bir şeyim varsa yapar.
Hiç sıkıntı yok abi, ne zaman istersen.
Özellikle bu yardım konusunda. Ya benim de çorbada tuzum bulunsun dedim. Çünkü yapabileceğim o portakalım var.
Çok güzel bir şey.
Portakalımı paylaşayım.
Abi elinden, insanlar elinde ne geliyorsa onu yapıyor.
Evet, evet. Zaten fazlasını da beklemiyor kimse. Elinden geleni herkes yapsa yeterli olacaktır.
Aynen öyle. Yeter, o da yeter zaten gerçekten.
Allah herkesin hayrını kabul etsin. Senin de hayrını kabul etsin.
Amin amin abicim, çok sağ olasın.
Teşekkür ederim. Alalım gidelim, işlerimizi halledip gelelim.
Haydi kolay gelsin.
Zaten bir yarım saat 45 dakika anca sürüyor.
İstediğin zaman abi, ben akşama kadar buradayım.
Tamam, sağ olasın. Teşekkür ederim. Efendim?
Heh.
Gözleme mi?
He, Hanife ile yengem orada gözleme.
Bir gideyim bakayım ne gözleme yapıyorlarmış.
Ha. <laughs> Anahtar üstünde abi.
Tamam. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol, görüşürüz. Orada gözleme varmış. Şimdi tabii gözleme oldu mu severim ben. Dursun'un yeri çok güzel. Burası 10 dönüm. Bakın orada tavukları var, geziniyor. Dursun'da çok güzel köpekleri var. Benim Boz'un kardeşi var burada, Paşa. Bakalım şimdi Paşa ne alemdeymiş. Merhabalar.
Çayım var, koyayım mı?
Yok, teşekkür ederim, gitmem lazım. Burada Dursun'un kangal köpeği var. Sultan. Yerin rahat mı kızım? Bu benim Boz'un kardeşi Paşa. Paşa. Bu da bizimkilerle aslında aralarında bir hafta olmasına rağmen dişi çok yaramaz olduğu için büyümüyor. Enerji yakıyor değil mi abla? <laughs> Bu enerji Anam ne yapıyorsun? Bunlar beni çok seviyorlar. Dursun'un ördekleri. Ne oldu oğlum? Tamam oğlum, bir dur bir dur bir dur. Ne? Ne istiyorsun? Biraz da şansı seveyim. Şansı seveyim biraz da. Bak ısırma, gebertirim seni. Şans. Kızım. Kızım. Güzel kızım benim. Ne oldu? <laughs> Ne yalıyorsun beni ya? Dursun seni sevmiyor mu yoksa? Dursun seni sevmezse alırım seni.
Onu da alırım. Onu da alırım. İkinizi de alırım Dursun. Dursun sizi sevmezse ikinizi de alırım ondan. Nasıl olsa bizim orası hayvanat bahçesine döndü.
Hemen peynir koyayım da.
Evet öyle dediler. Kaynanam seviyormuş beni. Abo, şurayı bir çekmem lazım. Gül abla nasılsın?
O yanıyor. <laughs> O sacın içine geldi.
Kolay gelsin.
<coughs> Sağ ol, teşekkür.
Vay vay vay. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Yalnız ben şöyle bir parça sadece tadına bakmak için alacağım.
Peynir getiriyorum hemen.
Hiç hiç gerek yok. Vallahi hiç gerek yok.
Çay koyayım o zaman.
Hadi bir bardak. Neyse ben şurada biraz atıştırayım da sonra gideriz. Ha bu arada Dursun'un konteyneri.
Şeye gidecek.
Efendim abla.
Taşara gidecekti.
Gideceğiz.
Öyle diyor.
Koliler var, yardım kolileri. Onları teslim edeyim, gideceğiz.
Sticker yapıştırdım.
Bu da Dursun'un Zeyno'su. Sticker mi yapıştırdın? Ne güzelmiş. Zeyno da etiket hastası. Bu da Dursun'un konteyneri. Vallahi becerikli çocuk şu Dursun. Bak ne güzel yapmış. Burası çadırları. Şu tel örgünün arkası da Dursun'a ait. Burası 10 dönüm bir yer. Burayı geçen sene kiraladı aşağı yukarı bu aylarda. Yıllık 20 bin liraya. Çadırlar içindeydi bu arada. Sadece buraya konteynerini koydu. Etrafını birlikte çevirdik. O kadar. Hadi şundan bir parça alayım sonra gideyim. Evet, gözlemeyi de yedikten sonra şimdi işimizin başına geri dönelim. Dursun'un çiftliği benim eve araçla 3-4 dakika falan aramız kuş uçuşu 1 kilometre ya vardır ya yoktur. Ama biraz dolambaçlı olduğu için böyle 3-4 dakika sürüyor ama normalde 1 dakikada gidilebilecek mesafe. Tabi biraz da yollar da bozuk. O yüzden yavaş gidiyoruz. Şu günlerdir gece sıcaklıkları oldukça düştü. O da şu karşı dağların tepesine kar yağdı. Buradakiler diyor ki hatta şu ilerideki dağda daha çok kar var. Şuradakinde işte oraya kar yağdığında oranın soğuğu buraya geliyormuş, buraya vuruyormuş, öyle diyorlar. Şimdi ağaçların oradan, evet şu karşısı. Orada bayağı bir kar var. Denizli ile Muğla arasındaki dağlar, yani o dağların ardı Denizli. Şurası.
Evet, buradan bizim sokağa giriyoruz. Aramız böyle yakın. Ama işte burada yol bozuk olduğu için yavaş gitmek zorundayız. Ana bizim şekere bak, buraya gelmiş. Ha, beni takip etti galiba. Görmedim ama seslensem sesinden tanır. Şeker! Şeker! Hadi gel oğlum. Hadi gel oğlum. Hadi. Hadi. Evet, beni tanıdı sesimden. Şimdi önüme düştü gidiyor. Beni eve götürecek.
Baba şimdi baba.
Bakıyorum kızım. Aferin sana bir tane.
Baba sonunda geldim. Baba şu kabuk. Baba şu kabuğunu koy bakalım şöyle.
Evet.
Ben de sana yardım edeyim bari.
Baba artık gidebiliriz.
Evet, hazırız. Şimdi götürüp teslim ediyoruz.
Baba ben de gidebilir miyim?
Tabii ki kızım, gelebilirsin.
Yaşasın!
Evet. Hadi gidelim.
Baba o kabı mı götüreceksin?
Evet kızım. Evet, buraya indirdik. Hatta hemen iki tanesi arabaya yüklendi gidiyor. Burada depremzede aileye. Şimdi bunları arkadaşlarla el birliğiyle indirdik. Bir palet 40 koli. Çok şükür. Uğur kardeşim, çok teşekkür ediyorum. Allah hayrını kabul etsin. Evet. Şimdi biz işlerimize bakabiliriz. Bu durumu herhalde birkaç gün sonra bir daha tekrarlayacağım. Çünkü portakalımız var. Çok şükür olanlara göndereceğiz. Daha doğrusu ihtiyaç sahibi olanlara göndereceğiz ki malum oradaki depremzedelerin ihtiyacı var tabii ki. Hadi şimdi biz işimize bakalım. Bu arada Köyceğiz Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten burada canla başla çalışıyorlar. 2-3 gündür ben böyle arada gidip geliyorum, yokluyorum. Ne zaman getireyim falan diye. Onlar da burada yoğun bir çalışma halindeler. Bakın bu da deprem bölgesinden buraya gelmiş mağdur ailelerden bir tanesi. Şu motosikletin önündeki araçta depremzede bir aile var. Bizim portakallardan iki tane ona yüklendi. Belediye köyde o aileye ev tutmuş, yerleştirmiş. Eşyasını meşyasını halletmişler. Sağ olsunlar. Bu yüzden Köyceğiz Belediyesi'ne ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii ilçe Gençlik Merkezi'ne teşekkürler ki ön ayak oluyorlar. Burada toplanıyor onların çalışanları vasıtasıyla AFAD'ın tırlarına yükleniyor. Her akşam buradan tırlar çıkıyor. Evet, Allah herkesin hayrını kabul etsin. Tekrar başımız sağ olsun. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve çok sayıda yaralıya da acil şifalar diliyorum. Allah bir daha göstermesin. Evet, bir günü de böyle noktalamış olduk. Yardım kolilerimizi götürdük, hayvanlarımızla ilgilendik vesaire. Dolu dolu bir gün geçirdik. Şimdi hayvanlarımızla tekrar akşamüstü ilgileneceğiz. Bir yumurta toplama işi var, onu yapacağım. Koyunlar dışarıda, tavuklar dışarıda. Birazdan hava kararmaya başlayacak. Dışarıya alacağım. Videoyu burada kapatalım. Tekrar tekrar ülkemizin başı sağ olsun. Allah bir daha böyle acılar yaşatmasın inşallah. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.